Destur! Sultan Pitbull Han Hazretleri! Böyle yaptığınız zaman Pitbull'lar size saldırmıyormuş, biliyor musunuz? Pitbull'ların yanından geçerken mutlaka selam vermeyi, önlerinde eğilmeyi, domalmayı, bir de mümkünse eğer size bir tane çakmasına izin verin, Pitbull'lar size saldırmıyor. Denenmiş onaylanmış yani, öyle söylüyorlar, bilmiyorum artık. Oğlum karşıma öyle bir video çıktı ki şok oldum. Gerçekten şok oldum yani, it taparlığın kaçıncı level'ı bu? Abicim sen ne yaptın ya? Gözünü seveyim, kendine böyle yazık etme. Neyse fazla uzatmayacağım. Köpek eğitmeni Çağrı Aracı diyor ki köpeğin saldırı riskini düşürmek için yanından geçerken izin almamız gerekiyormuş. Şimdi burada şey diyenler olacaktır, işte adam ne güzel taktik veriyor. Sonuç olarak şu an hala sokakta köpek var ve bizim bu bilgilere ihtiyacımız olabilir falan. Eğer ki bu bilgiyi köpeklerin toplanması gerektiğini savunan birisi söyleseydi eyvallah. Ama ben videonun devamını da izledim. O kadar saçma sapan şeyler söylüyor ki biz köpeklerden korktuğumuz zaman bizi av sanıyorlarmış da saldırıyorlarmış da. Köpeklerin doğası böyleymiş, herhangi bir sorun yokmuş. Köpeklere göre şehirler ormanmış. Şunu bir kabul edemediniz ya abicim, iyi huylu köpek olduğu gibi kötü huylu köpekler de var. Ve bu köpekler sizi gördüğü andan itibaren saldırır. Ve sen de iyi biliyorsun ki bir köpek eğer ki sana saldırmak istiyorsa bunun geri dönüşü olmaz. O köpek sana saldırır. Niye beni seçti, niye bana saldırdı, niye başkasına saldırmadı? Köpeğe sorabileceğim bir şey değil. İşte bu yüzden sokakta köpek olmaz. Bu yüzden köpekler insanlarla yaşamalı ve insanlar köpekleri evlerinde beslemeli. Neyse videoyu bir izleyelim, derdimi anlayacaksınız.
Yerden geçmek için e, bir izin alma yöntemi e, var. Yani bir köpekle bir onun beden dilini bilip hani uzman olmana gerek olmadan, bir köpekle yaşamana bile gerek kalmadan basit bir izin alma yöntemi var. Bir köpekle göz göze geldiğimizde takip edeceğimiz birkaç hareket sırası. Ya Çağrı, bunu öğrenmek zorunda mıyız? Bunu şöyle değerlendirebiliriz. Karşıdan karşıya geçerken yaptığımız basit bir hareket var değil mi? Bakıyoruz sağımıza solumuza, sonra geçiyoruz. Nasıl bu temel bir trafik iletişim kuralı iken bunu da arabaları da, ya düzeltiyorum, köpekleri de araba gibi düşünelim.
Ya iyi de köpekleri neden araba gibi düşünüyoruz? Araba dediğimiz şeyler insanların yapmış olduğu şeyler ve şehirlerde kullanılan şeyler, şehirlere uygun şeyler ve biz de şehirlerde yaşıyoruz zaten. Eğer ki biz ormanda yaşıyor olsaydık bak bu dediğin doğru olurdu. Çünkü onların bölgesinde yaşıyoruz ve kuralları onlar koyuyor. Bir nevi yani. Ama biz şehirde yaşıyoruz. Şehirde kimler yaşar? İnsanlar yaşar. Köpekler yaşamaz. Maymunlar yaşamaz. Gergedanlar yaşamaz. Kaplanlar yaşamaz. Bu yüzden de buradaki kuralları biz koyarız. Araba diye bir şey de olduğu için evet sağımıza solumuza bakarak geçiyoruz. Bunu yapmamız lazım. Ama köpek varken niye bunu yapıyoruz? Köpeğin burada işi ne diye sormazlar mı adama? Birisi insanların yapmış olduğu bir şey, diğeri ise zaten sokakta olmaması gereken bir şey. Alışılmışın dışında bir şey yani. Önünde bir kaya var ve sen bu kayayı kaldırmak yerine kayanın üstüne tırmanmaktan bahsediyorsun. Biz bu engelle niye yaşayalım? Niye yaşamak zorundayız? Bunu hiç düşündün mü? Düşünmedin.
Karşılaştığımız bir köpeğin bize saldırma ihtimalini yüzde doksan sıfıra indirmek mümkün değil belki ama yüzde doksan, e, engelleyebiliriz.
Allah razı olsun abi ya. Bizim halkın çoğunda cenabet olduğunu düşünürsek eğer o yüzde on ihtimal yüzünden ısırılacaklarına ben eminim. Bak sen kendin de biliyorsun yani köpeklerin ısırmalarını yüzde yüz engellemek diye bir şey yok. Köpek ısırmak isterse ısırır, saldırmak isterse saldırır. Ve beş on tane köpeğe karşı sen hiçbir şey yapamazsın. En azından bunu biliyorsun, tebrik ederim. Ama hala sanki köpeklerde suç yokmuş da bizde suç varmış gibi davranmaya devam ediyorsun. Ne diyeyim yani, yanlış.
Hayatını kaybeden, e, kişiler hayatını kaybetmeyebilir ve bu binlerce insan tarafından şu an uygulanan bir yöntem. E, bir gün belki bunun bir uygulamasını yaparım, videosunu seninle paylaşırım.
Ya, kısaca söyler misiniz? Kısaca.
Tabii ki, tabii ki çok basit, çok basit. Hemen hemen özetleyeyim. Şimdi, e, bir köpek yaşadığı sokakta, mahallede, yani orman diyelim, değil mi? Öyle görüyordu çünkü şehirde yaşadığından bir haber. Bu ormanın yerlisi, yani oranın hancısı. Biz ise yolcusuyuz.
Öyle düşünüyor kendisini.
Evet, köpek öyle düşünüyor çünkü orası onun yaşam merkezi. Uyuduğu araba kenarları var. Güvenli sürü merkezi olarak belirlediği çöp tenekesinin arkası ya da apartman içleri var. Bak, kuytu köşeler, ormanda ağaç kovukları gibi düşünelim.
Şehirde yaşadığından bir haberse eğer, buralara uyum sağlayamıyorsa eğer ki tekrar söylüyorum, şehirlere insan dışında hiçbir varlık uyum sağlayamaz. Bakın şey gibi düşünün ya, bir köpek mesela suda yaşayabilir mi? Hayır, çünkü suda nefes alamaz. Bir balık karada yaşayabilir mi? Hayır, çünkü karada nefes alamaz. Ya da kara canlılarından örnek vereyim çünkü saçma olacak biraz. Bir aslan burada mı yaşar, burada mı? Cevap belli, çünkü orman bile olsa yaşayabildiği yerler sınırlıdır. Şehirlerde ise sadece insanlar yaşayabilir. Bakın kediler bile düzgün bir şekilde yaşayamaz aslında. Öyle ki köpekler şehirler içinde yemek bulamıyor. Sadece insanlar kendisine yemek verirse beslenebiliyorlar. İnsanlar kendilerine yemek vermezlerse maalesef ki açlıktan ölüyorlar. Bizim de çözmemiz gereken konu bu işte. Bu hayvanların burada olmaması gerekiyor. Bu hayvanların yanı insanların yanıdır. Ama evde, sokakta değil. Nedenlerini anlatmıştım. Gidin izleyin yani, tekrar anlatmak istemiyorum.
Ve e, yoldan geçen arabalar da e, değişkenler ya da insanlar da değişkenler. Şimdi e, demek ki köpeğin oranın hancısı olduğunu kabul edeceğiz.
Yo, kabul etmeyeceğiz abi. Köpek niye oranın sahibi oluyor? Yani ben niye oradan geçerken birisinden izin isteyeyim? elli kuruş da vereyim tam olsun kanka. Bu aynı şeye benziyor ya. Mahalle kekolarıyla yaşam rehberi. elli kuruş verin geçin, sorun yok. Hiç düzene sokmaya gerek yok bunları yani. elli kuruş ver geç.
Evet, orada yaşayan bir varlık ve biz de orada yaşamıyoruz, değil mi? Biz de oradan geçeceğiz. Demek ki biz de yolcuyuz. Hancı ve yolcu denklemini kurduk. Peki o zaman ne yapacağız? Oradan geçerken köpekten izin alacağız.
Hayır, izin mizin almayacağız. Çünkü köpek buranın sahibi değil. Buranın sahibi insanlar. Ayrıca sizin anlamadığınız şey şu. Köpek diğer hayvanlar gibi de değil. Köpekler insana muhtaç olan tek hayvan türüdür. Öyle ki kediler bile avlanabiliyor. Kendisine bir şekilde yiyecek bulabiliyorken köpekler avlanamaz. Kendisine yiyecek bulamaz. Şehir içinde de bulamaz. Şehir dışında da bulamaz. Yani ormanlarda da yaşayamazlar bunlar. Hani diyorsunuz ya biz onların ormanlarını yok ettik falan. Köpeklerin ormanı diye bir şey yoktu. Bunları anlatmış olduğum için tekrar anlatmayacağım. Açıklama kısmına linkleri koyarım. Ama bunların belli başlı sebepleri var. Ve köpek Eğer ki insan kendisini beslemezse hayatta kalamaz. Bu kadar. Bu yüzden de sokakta değil, bir insanla beraber yaşamak zorundalar. Aslan burada yaşar, balık burada yaşar, insanlar burada yaşar, köpekler de burada yaşar. Çok zor değil ya bunu anlamak. Gerçekten çok basit bir şey aslında bu. Ama bazı insanlar bunu anlamak istemiyor. Sanki biz insanlar böyle dünyanın en aşağılık varlığıymışız da bütün her şeyin dünyasını mahvetmişiz gibi davranıyorsunuz. Hayır, siz de bir insansınız ya. Kendinizi bu kadar aşağıda görmeyin. Biz yaşamamız gereken yerde yaşıyoruz. Köpekler de burada yaşamalı. Bizim yanımızda. Bir sahibi olmalı köpeğin. Sahibi olmalı ki aç kalmasın. Başına bir şey gelmesin, yaralanmasın, araba kazası geçirmesin. Eğer ki köpekleri gerçekten seviyorsanız bunu kabullenmeniz şart. İzin mizin bunlar hikaye. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.